Fezkurullâhe, evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Evet. Fezkurullâhe, Allah'ı zikret, zakirullahi haliyen. Bir bunlar böyle, bir de kimse yok. Kimse yok. Sana kalk namaz kılan diyen yok. Kalk zikret diyen yok. Kalk salavat getir, istiğfar getir, bir tesbih çek kılan diyen yok. Oh, böyle keyfin yerindeyken, evet, böyle kimse yokken, evet, seni gören kimse yokken Allah'ı zikredersen camide, evet, güzel, o da güzel. Herkes zikredince sen de araziye uyuyorsun. Kötü değil, güzel. Ama öyle bir teşvik eden yok. Tabii bu başkanın yaptığı insanı teşvik eder, coşar insan, onlara katılır. Evet, toplu zikir işte onun için böyle gaflette olanları bile heyecana getirir. Onlar da başlar samimi olarak. O bakımdan toplu zikir iyi. Ama yalnız başına kimse görmüyor, hiçbir şey yok. Kimse sana bir şey laf edeceği yok. Allah hatırına gelmiş, başlamışsın Allah'ı zikretmeye. Aha, böyle kimse yokken zikredersen ne gibi olursun? Kemübarazetil ilel küffari min beyni sufufi haliyen. Evet, düşmanla savaşırken tek başına kalmışsın. Tek başına kalmışsın. Kaçmıyorsun. Şehit olmak en büyük hedefim. Ben de Allah'ın rızasına uğruna öleceğim. Canını hiçe sayıyorsun. Aha, böyle olursun. Kimse yokken, kimse görmeden Allah hatırına gelmiş, başlamışsın estağfurullah, estağfurullah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, subhanallah demeye. Aha, böyle çarpışırken herkes kaçmış, sen tek başına kalmışsın. Aha, böyle adam gibi olursun, böyle kazanırsın, böyle kazanırsın. Her yerde, yani sadece toplu haldeyken değil, yalnız kaldığınızda unutmayın, böyle müjdeler var. Evet, böyle müjdeler var. Ahmed İbni Hanbel, Ayşe radıyallahu anha validemizden, evet, şimdi Ayşe Hanımız diyor ki, bazıları sahabe peygamberimize vesveseden şikayet etmişler. Sahabe peygamberimize vesvese geliyor bize ya Resulallah, ne yapalım? Evet, gelmişler, böyle söylemişler. Bu şeyimize, vesveseleri nasıl kurtulacağız? Nasıl şey edeceğiz? Evet, o zaman demiş işte böyle herkes gaflet içindeyken sana bulaşır o.
Cihat etmek kadar herkes böyle yaparken bunu yapmak, nefse yenmek demek, öyle basit değil. Her şey yapsa bile tek başına kalsan bile Müslümanlıkta fedakarlık etmeyeceksin. Zikredeceksin, salavat getireceksin. O zaman söylemiş bunu. Ama kimse yokken böyle Allah'ı zikretmek, aha böyle asker gibi olmaktır demiş. Abdullah Mesud radıyallahu anh'tan böyle bu hadis eklemiş. Evet. Bu hadis zikretmiş. Evet. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. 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 Şimdi